Evet, şimdi sıkmalı yorgan yıkama makinamızın, makinamızın ilk yarım saat yıkamış bulunmaktadır. beş dakika vanalardan otomatik olarak su boşalttı. on dakikada sıktıktan sonra şimdi bakalım yünümüz ne, ne kadar kurulukla çıkıyor. Şöyle yaklaşır mısınız? İlk başta iş tamburun ayarını yapmak için manuel alıyoruz. Ondan sonra burada geri çağırma var. Böylelikle iş tamburumuz hareket ediyor. Sonra iş tamburumuz uygun konuma geldikten sonra sürgülerimizden açıyoruz. Bakın yünü böyle atın. Diğer türlü vanalar tıkanır ve diğer türlü de yıkayamazsınız. Şimdi gel bir. Şimdi şöyle birazcık yün alalım. Şöyle gördüğünüz üzere zaten yün. Şimdi gördüğünüz üzere su gelmiyor. Bakın sıktıkça sıkıyorum. Bir damla iki damla yere su düşüyor. Firmamız üretmiş olduğu sıkmalı yorgan yıkama makinamızın görünüşü, çalışması bu şekildedir. İlk yarım saat yorganı veya yünü yıkar. beş dakika boyunca içindeki iki yüz litreye yakın suyu boşaltır. Ondan sonra vanalar halen açık olur. Çünkü sıkarken de yünün, yorganın tüm suyu aşağı otomatik olarak aksın diye. Başka da makinamızın bir özelliği yoktur. Panomuzdan yaklaşır mısınız? Şöyle kapatalım. Otomatiğe alıyoruz buradan. Tek yapmamız gereken yeşile basmak. Otomatiğe alıp yeşile basıyoruz. Acil bir durumda da acil stop'a basınca mekanizma komple durur.